Durucum mutfakta, Durucum mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, Durucum mutfakta. Durucum mutfakta. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğim. Videoma bir konuğum var. Hemen gösteriyorum. Zeytin. Videomda olmak nasıl bir duygu? Ih! Bak tırmalamıyorsun. Hayır dedim. İyi şimdi. Sen çok bencil bir insansın. Sen çok bencilsin. Ben her gün senin bokunu temizliyorum. Sana yemek veriyorum. Ama sen benimle ilgilenmiyorsun. Beni tırmalıyorsun. Arkadaşlar Zeytin bu ara çok tırmalamaya başladı. Hatta canım hani artık çok acıyor. Isırıyor ve tırmalıyor. Bitmiyor artık. Kendimi şey yapacağım burada. Neyse. Bugün videomda ne yapacağım biliyor musunuz Durucum Mutfakta da? Bugün çıtır patates topları yapacağız sizinle beraber. Arkadaşlar bu arada kombinim nasıl olmuş lütfen yorumlara bekliyorum. Ya da yorumlara beklemiyorum. Ee, okulda söylersiniz. Böyle kombinim üstümde bir tane uzun kollu bir body var. Altında da e, Puma'nın şöyle bir eşofmanı var. Kafamda da e, bir tane incili şey var. Taç var. Pembe, pink. En sevdiğim renk. Bir de yanağımda şöyle şeyler var. Taşlar var. Şimdi e, su doluyor. Tarifi söylüyorum. üç dört tane patates koyuyoruz. Haşlıyoruz bunları. Aslında yapacağım şey çok basit ama ben yapamazsam o kadar şey yazık olur. Orada bugün çok garip bir olay yaşandı. Ben e, Bademlis'e gittim ve şey alıyordum, tamam mı? Mısır nişastası. Normalde şoktan alacaktım ama şokta bir paket var. Ben dedim ki az alacağım zaten üç dört kaşık lazım. Ve e, gittim Bademlis'e, dedim ki abla on lira aldım yanıma. Bir de iki yüz lira var telefon kılıfının arkasında. Dedim ki iki yüz harcamaktansa on liralık alayım, hem daha fazla gelir. Ben e, böyle aldım, birazcık aldım yani böyle. Sonra kadın dedim ki abla on liralık olacak dedim. Kadın bana böyle baktı, böyle yaptı. Dedim abla fakir değilim dedim. Patates topları yapacağım ondan alıyorum dedim. Hı hı yaptı böyle. Sonra ben bir sinirlendim. Bir şey diyecektim orada ama demedim çünkü terbiyem yetmiyordu. Ee, sonra abla beni fakir sandı ya, şaka gibi. Bu bu arada on lira beş kuruşluk. Ben şu kadar filan almıştım. Şu kadar filan. Abla dedi ki altı lira bu, git biraz daha doldur. Dedim abla tamam sen bilirsin. Su bitti. Neyse. Ee, sonra ben dedim tamam abla sen bilirsin. Gittim biraz daha aldım. on lira beş kuruş tutmuş. Benden beş kuruş istedi lan. Lan kaç kere vermedim ben size beş kuruş on kuruş. Hayırdır siz? Sinirlendim ya. Burada şu an suyu koydum. Su kaynıyor. Ee, tarifi tekrar anlatıyorum size çünkü anlatmayı unuttum sanırım. Ee, böyle bir tencerem var benim. Ve içine de üç tane patates atacağız.
E, bunların kabuklarını iyice yıkayacağım. Sanırım öyle yapıyorlardı. Daha sonra tencerenin içine atacağım. Kaynar suyu da üstüne atacağım. Bunu güzelce bir kaynatacağız. Daha sonra bunları çıkartıp kabuklarını şey yapacağız. Kabuklarını soyacağız. E, çatalla ezeceğiz. Sonra mısır nişastası, baharatlar koyacağız. Kızartacağız. Yoruldum lan. Arkadaşlar şimdi ben bunun mecbur bekleyeceğim. Suyun kaynamasını ve patateslerin kaynamasını bekleyeceğim. Şey yapmasını, haşlanmasını bekleyeceğim. O yüzden videoyu burada kesiyorum. Saat şu an... Bir dakika saate bakıp geliyorum. Saat şu an sekiz çeyrek geçiyor ve ben büyük ihtimal on dakika sonra bu kaynar. beş altı dakika sonra. Ee, bunlar da on dakika kaynasa. Ya bunu gösteriyorum da neyse. Bunlar da on dakika kaynasa zaten. Okey. Kıps. Zeytin bana birazcık küs gibi. Çünkü onun pipisini çektim. Evet arkadaşlar, ben az önce öğrendiğim bir bilgiyle e, şeyleri, patatesleri soyup da atacakmışız. Tabii. Aldık şu anda burada tahta. Bir tane bıçak alacağız. Ay bıçak değil pardon şey. Şöyle şöyle bu patatesleri soyacağımız bir şey. Soyup şöyle hızlıca geliyorum diye ümit ediyorum. Şunu şey yapacağız, keseceğiz, parçalara ayıracağız. Burayı da göstereyim şöyle. Evet, şimdi bunları kesme vakti. Keselim. Bir tık fazla mı küçük bu bıçak ya? Neyse. Küp küp ayıracağız sanırım bunları. Bu arada küp küp ayırmayı bilmiyorum. Zorbalamayın beni. Böyleydi sanırım. Aha yaptım lan. Umarım elimi kesmem. Lan oğlum yaptım lan. Bendeki bu beceri ne ya? Ne ayak? Neyse. Bunları koyacağım şimdi. Oo. Arkadaşlar alev aldı. Çok kötü bir haberim var. Su fazla geldi. Tencereden bardakla su boşaltacağım. Şunu kullanacağım. Şunu.
Şimdi o olurken kapağını kapatacağız ve buraları biraz toparlayacağım. Çünkü annem böyle bunu görürse benim ağzıma yani. Bunları toparlayacağım. Arkadaşlar yerleri görmeniz lazım. Ben bittim. Arkadaşlar ben yine geldim. Ve e, şu anda patateslerimiz anlık olarak haşlanmış bulunmakta. Şu tahtayı buradan çekiyoruz. Ve e, bir tane büyük ve genişçe bir kap getiriyorum. Göstereceğim. Bu. Bunun içinde yapacağız. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Başka yolu yok. Hadi bakayım. Şeyler oldu. Patatesler onları çekip suylarını süzmeye gerek yok. Bence direkt böyle alacağız. Hadi bakalım izleyin. Ha, yanıyorum. Sakinim. Ah, elim yandı. Uh. Şimdi e, şöyle bir şeyimiz var. Ve bunun kapağını açıyoruz. Çok sıcak bu arada. Bir şey oldu. Kırdım mı? Ne yaptım? Yavaş lütfen yavaş. Ya hayır. Şu an şundan duman çıkıyor. Boş ama duman çıkıyor. Elim yandı. Oh my god. İnin lan sular. Hihihi. Çok güzel oldular kesin. Oğlum niye bu kadar duman çıkıyor? Normal mi bu? Hayır evin içi de sıcak. Evet. Ya oğlum. Gözüme bir şey kaçtı. Gözümden düşenlermiş. <laughs> Çok komikti neyse. <laughs> İnsanlar beni şizofren sanacak. Ama ben kendi yaptığım şakalara gülebiliyorum. Niye bunun bu kadar kötü olması gerekiyor? La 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 la. She's crazy but she's my love is my my. La la la.
Bu arada hala engelli gibi patatesi sudan çıkartmaya çalışıyorum. Ne yapacaktım ya? Ben buna süt ekleyecek miydim ki? Eklemeyecektim galiba. Bu süt dışarıda bozulacak. Bir dakika, sütü dolaba koyacağız. Biraz daha. Goodbye, красивая девушка. Çok ilginç gözüküyorlar. Normalde daha sarı olması gerekmiyor muydu bunu ya? Çok daha beyazlaşmış. Evet, finito. Çok bağırıyorum. Hayvan uyuyamıyor ya içeride. Şunu ayırdık. Suyu dökeceğiz. Şu su var ya, bakın şu su. Şimdi bunu dökeceğiz. Wow, oğlum boş tencereden bile duman çıkıyor. Niye bu kadar duman çıkıyor ya? Oğlum içerisi duman oldu. Ya bir şey olursa? Bir şey olur mu? Ya bir şey olursa? Bir şey olmaz ya. Ne olacak? Çok korktum şu an. Ya bir dur! Şununla ezsem ne olur ya? Ben ezmeyi beceremiyorum. Çok kollarım acıyor. Neyse şimdi. Umarım suyu yoktur. She is crazy but she is mine. Neyse şimdi ezeceğiz bunu. Şimdi nelerden koyacağımı göstereceğim. Tüm baharatlardan neredeyse koymak istiyorum. Çünkü ben baharat çok severim. Ekstra baharata bayılırım ve bu çok güzel olmuş. Ne? Ekstra bir şey yokmuş. Ayağım hala o kadar çok acıyor ki. Ya şaka mı yapıyorsun ya? Ben nasıl açacağım bunu? Neyse. Göz kararı koyuyorum. Umarım fazla gelmez.
Tamam yeter. Fazla gelirse ekleriz biraz da. Ya şunu var ya. Canım çok sıkıldı şu an ha. Böyle. Bunu yukarı gönderiyoruz. Allah bismillah. Düştü sana bak, korktum. Şimdi bunu arkadaşlar bu arada on dakikalık işi bir saatte yapamadığım için kendimi tebrik ediyorum. Şimdi kaşar peynirini çıkartacağız. Şurada olması lazımdı. Ve evet, kaşarımız var. Ay. Kaşar peyniri altında bunu değişik değişik keseceğiz. Şimdi biraz daha aşağıya indiriyorum kamerayı sizin de görmeniz için. Ee, böyle aldık bunu. Ve tek tek küçük küçük parçalar halinde ayırıp. Ne oluyor lan? Neyse. Bunu küçük küçük toplar halinde şöyle şöyle yapacağız. Daha sonra içlerine kaşar koyacağız. Bence bu kadar büyüklük yeter mi? Yeter. Ya da biraz daha ayıralım. Küçük küçük toplar halinde ayıracağız bunları. Şöyle bir, iki. Neyse bunları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları okeyledik ve içlerine birazcık da kaşar peyniri koyacağız. Arkadaşlar bizim hep kızarttığımız bir şey tavası var. Kızartma tavası var. Böyle değişik bir şeyler olmuş. Bunu da kızartacağız. İçine birazcık yağ, şey, e, ayçiçek yağı koyacağız. Bunları e, yağın içine atacağım ve biraz kızart, biraz değil yani kızartacağım bunları. En son tadarken görüşürüz hepinize. Arkadaşlar şu an çok kötü bir şey oldu. Benim kaşarlı yaptıklarım bok oldu. Ciddi anlamda yani çok kötü oldu. Göstereyim hemen. Bunlar tek tek normalde topçuktu, tamam bakın. Yemin ederim ki topçuktu. Bir tanesi pişmiş. Bunu da ben yiyeceğim zaten şimdi. Bakın. Bir tane küçük çay kaşığı alalım. Bakın bunların hepsi küçük küçük pişiyordu ya. Bir baktım ki bunlar dağılmış. Bakın. Bir dakika, netlemiyor şu an. Bir baktım ki bunlar tek tek dağılmış. Meğerse içine kaşar koymamam lazımmış. Geriye kalan çok az bir şey kaldı. Yani şu kadar bir şey kalmıştı. Onları da şu an pişirdim, top yapıyorum. Bir tek onlar oldu bu arada düzgün. Şu an hala oluyorlar. iki üç dakika sonra hazırlar. Yani şuna çok üzüldüm. Çünkü kaşarları sokmak için o kadar çok uğraştım ki. Şakasız yani. Bir tanesi böyle olmuş. Böyle bir değişik yani. Bakın. Plastik gibi bir şey. Ve çok yağlı, iğrenç. Arkadaşlar şu an delirmemek için var ya kendimi zor tutuyorum. üç tanesi oldu. Var ya bak. Dağılıyor hepsi ve benim çok kötü psikolojim bozuldu. Şu an hani hepsini atasım var. Sadece video, video için soğumasını bekliyorum. En kolay şeyi bile yapamadım şu an. Var ya çok sinir krizi geçiriyorum yani şu an. Delireceğim artık. Olanları size bir tabağa koyup şey yapacağım. Göstereceğim ve diyeceksiniz ki o kadardan bu kadar mı kaldı?
O kadar yaptım bakın, sizinle beraber yaptım. Avucum elimden daha büyüktü hatta. Kafam kadar bir şeydi. Bu kadar kaldı.
Samet ne yapıyorsun Samet? Samet. Samet bayılacağım. Vallahi bayılacağım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun daha sonuna geldik. Ee, hani bu videoda bir tık sinirlendim, özür dilerim ama hani e, artık böyle zerre kalmıştı patlamama. Bir türlü olmuyordu. Yaptığım şey tutmuyordu. Kaşarlı yazıyordu tarifte. Kaşarlı yaptım. Sade yaptım. İkisi de tutmadı. İçi hamur ve çok kötü bir halde şu an. En kolay şeyi bile yapamadığım için şu an kendime var ya, hani atlayacağım artık bir yere. Ee, bir daha daha buranın toplanması var. O tarifi yazan kadına yemin ederim şu an var içimden neler diyorum. Ama diyem, dışımdan diyemiyorum işte. Yani neyse, bu kadardı video. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.